Ben inceledim ama gerçeğiyle aynı. Dedem B planı olarak yaptırmış. İşler bu raddeye gelirse diye.
Sağ ol.
Hemen mi gidiyorsunuz?
Evet hemen. Yani annem her an arayacak da polisler geldi Ceylin yetiş diyecek diye aklım çıkıyor. Kalkayım ben.
Abi? O öğrenince ne yapacak?
Sence? Bence öğrendi bile. Kesin şu an görüntülere bakıyorlar. Sonra onu Pars'a teslim edecek. Hiç vaktim yok o yüzden. Hadi görüşürüz. Anne hemen şimdi gel. Çınar'a mı geldin?
Hayır sana.
Bana nereden biliyorsun ki burada olduğunu?
Ya bu uygulama vardı ya, indirdik hani. İşte ulaşamayınca. Hadi eve gidelim.
Yok benim ofise gitmem gerekiyor.
Halledersin sonra.
İşler birikti ya Ilgaz, o yüzden.
Konuşmamız lazım hadi. Sormayacak mısın?
Söylemek istersen söylersin diye düşündüm.
Teşekkür ederim. O zaman eve kadar konuşmasak daha iyi olur.
Nasıl istersen.
Bir şey ister misin?
Ceylin, dün bana bir mail geldi. Kaynağını henüz tespit edemediğimiz bir iddiada bulunan bir mail. Serdar'ın gerçek katilinin başkası olduğunu söylüyor. Bugün de yeni bir mail geldi. Bu iddiayı ispatlıyor. Şu an sana hayatının en büyük acısını vereceğim ve bunu yapacak olmak beni kahrediyor. Serdar'ı öldüren dedem değil, Parla'ymış. Sen biliyor muydun? Ne zamandan beri?
Erken geldik sanki başsavcım ya.
Geç gelmekten iyidir. Ki hiç sevmem. Erken gidip beklerim daha iyi.
E tamam, bekleyelim madem.
Yani.
Ilgaz ben olmaz dedim, çırpındım. Deden yapma zaten ben ölüyorum dedi. Annem Osman'ı herkes beni ikna etmeye çalıştı yemin ederim. Sanki bunun sebebi benmişim gibi. Ilgaz biliyorsun bizim evden çok cenaze çıktı, çok kaybımız var. Ablam kendimi öldürürüm dedi. Ben öğrendiğimde o kadar geçti ki hiçbir şey yapamadım. Elim kolum bağlandı resmen.
Neden bana söylemedin ilk öğrendiğin anda?
Ilgaz yemin ederim ben söylemek istedim, saklamak istemedim. Saklamak istemedim ben. Hatta kahrımdan öldüm. Sen, sen gidelim deyince ben gelmek istemedim. Çünkü yüzüne nasıl bakacağımı bilmiyordum. Ilgaz lütfen benim yerime koy kendini. Lütfen beni anlamaya çalış. Ben arada kaldım, mecbur kaldım. Yemin ederim mecbur kaldım. Yapmak zorundaydım.
DEĞİŞTİĞİNİ SANMIŞTIM.
Hayır ben değiştim.
Ben değiştim, yemin ederim değişmek için çabalıyorum. Ama fırsat vermiyorlar bana. Hayat izin vermiyor resmen. Benim işe yaramaz ailem bana baştan söyleseydi ben sana gelip söyleyecektim zaten. Zaten belki de bunları hiç yaşamayacaktık ama ben değiştim, yemin ediyorum, çabalıyorum bunun için.
Bu saklama durumuyla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Bunu sonra konuşuruz. Şimdi olacakları biliyorsun. Pars ve Eren gelecek. Onlara görüntüleri vereceğim ve yasal yol neyse öyle ilerleyeceğiz.
Hayır hayır. Ilgaz sana yalvarıyorum. Parla daha çok küçük. Ilgaz lütfen yapamaz orada. Lütfen yapamaz orada. Lütfen yalvarıyorum sana.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Pars'la Eren'e söyleme, kimse bilmesin. Lütfen kimse bilmesin.
Ceylin. Nasıl yaparım Ceylin? Ben bunu bilip içimde nasıl uyuturum?
Birinin hayatı için Ilgaz. Ilgaz bak, o benim kanımdan, canımdan. Eğer onu benden alırsan ben kanarım.
Ne dediğinin farkında mısın? Adaleti yanıltalım, kandıralım mı yani? Onu mu diyorsun?
Hayır, genç bir kızın hayatını kurtaralım diyorum.
Ya bizim kararan vicdanımız ne olacak? Utancımız? Senin dediğini yaparsam ben yaşayamam Ceylin. Benim inandığım bütün değerlere ters. Nasıl gider o koltuğa otururum, yapamam. Mesleğime ihanet edip, kendime ihanet edip o cübbeyi bir daha giyemem.
Yaparsın Ilgaz. Ilgaz benim için yapmışsın. Sen hayatına devam edebilirsin ama Parla daha küçücük. O orada yapamaz. Nereden baksan en az bir on beş yılı var. Dava sonuçlanana kadar beş yıl geçer. İçeride beş yıl. Beş yıl ne yapar? Bir yıl ıslah evi, sonrasında cezaevi. Oradan nasıl çıkacağını bir düşünsene Parla'nın. Düşünsene Parla'nın oradan nasıl çıkacağını.
Mevzu meslek değil. İnancımız. Hayır, mesleğimi bırakırım. Ama sen beni her şeysiz bırakmak istiyorsun. Yapamam, yapmam Ceylin. Yapmam Ceylin. Parla'nın zarar görmemesi için, ailen için ne gerekiyorsa yaparım. Bu acıyı seninle çekerim. Ne, ne mücadele vermemiz gerekiyorsa yaparım, mesleğimi bırakırım. Öl de öleyim ama bunu yapamam Ceylin. Bu dediğini yapmak adaleti yanıltmayı bırak, dünyaya bir kötülük yapmak demek. Evet, adalet yok ve olmayacak demek. Bir umudu, ışığı söndürmek. Peki Parla'ya ne öğretmiş olacağız? Yalanıyla yaşamasını mı? Benden önce bir Parla'ya sor bakalım, vicdanı rahat mı? Ömrü boyunca bununla yaşayabilecek mi? İnan bunu gizlemek en çok Parla'ya yük. Belki farkında değilsiniz ama size de olacak.
Adalet duygusunu kaybeden er ya da geç kendi dengesini de kaybeder Ceylin.
Tamam. Tamam peki sen kazandın. Senin adaletin, senin inancın kazandı, tamam. Parlayı teslim edeceğim sana. Dünya özgür kötülerle kaynarken sırf sen adaletliyim diyebilesin diye gözüne batan parlayı teslim edeceğim sana ama ben teslim edeceğim. Ben teslim edeceğim. Annemlerin yanına gideceğim. Onlarla konuşacağım. Onları hazırlayacağım. En azından bir gece beraber uyuyacaklar. Sonra ben gelip teslim edeceğim sana, tamam mı? Söz veriyorum sana.
Ne oldu Eren?
Anlamadım ki başsavcım. Alev almış gidiyor kraliçe. Kardeşim.
Anne! Parla abla!
Teyzem mi seslendi?
Parla hemen valizini topla gidiyorsun.
Ne oluyor?
Ne? Ne valizi?
Neden?
Öğrendiler, fazla vaktimiz yok, yurt dışına çıkaracağız hadi.
Ben bırakmam kızımı, kimseye vermem.
Nasıl oldu? Nasıl öğrendiler?
Ne diyorsun ya? Şu an ağlamanızın da saçma sorularınızın da sırası değil. Gitmesi gerekiyor diyorum hadi.
Teyze ben, ben gidemem. Ben gitmek istemiyorum.
Öyle mi? O zaman önce ıslah evine girersin. on sekiz yaşından sonra da kadınlar koğuşuna geçersin. Yıllarını orada geçirirsin. Bunu mu istiyorsun?
Parla.
Hadi abla git konuş. Git konuş, ikna et çabuk.
E, pasaportu yok.
Burada pasaportu. Hadi ya ne bakıyorsunuz hadi.
Tek başına gidemez o, şehir dışına bilet çıkmadı. Yalnız gidemez.
Abla şu an bir tek onu alabilecek gücüm var. Başka şansımız yok. Duyuyorsun beni değil mi? Osman al aileni hadi. Hadi vekalet işini halledin çabuk.
Osman yapamaz o tek başına.
Ya başlayacağım sizin yaparınıza yapamazınıza ya. Ben buraya evliliğimi hayatımı gömüp geldim. Kapayın çenenizi, yarım saatiniz var sadece. Al şunu da. Telefonlar burada kalacak. Takip edilirsek biteriz. Tamam mı herkes, çıkalım mı?
Hadi kızım.
Hadi anne, hadi. Anne hadi, vaktimiz yok.
Ceylin! Ceylin! Ceylin!
Ceylin! Ceylin! Ceylin! Kimse yok mu?
Söyle kardeşim.
Eren, hemen yurt dışı çıkışlarına haber ver. Engel olmamız gerek. Ceylin'i bir hata yapmadan durdurmamız gerek. Parla'yı kaçırmasına engel olmamız gerek.
Siz burada bekleyin. Ben hemen bilet alıp geliyorum. Aldım bileti. Bir buçuk saat sonra kalkıyor uçak. O yüzden acele etmemiz lazım. Pasaporttan geçecek.
Nereye aldın?
Bosna Hersek.
Bosna Hersek mi?
Evet. Merak etme. Anneni de hemen yollayacağım, tamam mı arkandan? Mecburuz buna. Al bu biletin. Bu da pasaportun. Bavulun zaten küçük, direkt uçaktan alacaklar onu. Siz de paralarınızı çıkartın, euroya çevirmem lazım.
Fazla bir şey yok bende ama.
E tamam, olduğu kadar. Ben zaten çekeceğim.
Bu kadar var.
Var. Siz pasaporta geçin. Sen de yurt dışı çıkış pulu al. Ben hemen geliyorum yanınıza, tamam mı?
Siz de.
Al Parla. Teyze ben nereye gideceğim inince? Taksiye bineceksin işte. Hem biraz İngilizcen var zaten ya. Oradan şehir merkezine gidersin, düzgün bir otel bulursun. Bak oradaki çoğu kişi Türkçe konuşuyor. Kendini o kadar yabancı hissetmeyeceksin. Parlacığım ağlama tamam mı? Buna mecburuz. Güçlü olmak zorundasın tamam mı? Başaracaksın, ben sana güveniyorum. Hadi vedalaşın siz de.
Allah kuzum, korkma. Sen bunu kendin için yapıyorsun, tamam.
Allah'a emanet ol.
Korkma tamam.
Hemen gel baba. Hemen gel. Gel baba.
Korkacak bir şey yok.
Kalbim sıkışıyor. Ben ne yapacağım sensiz, ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım Ceylin? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Abla.
Ceylin ne yapacağım?
Abla bırak hadi, gitmesi gerek. Islah evine göndermek daha mı kolay olacaktı hadi.
Kızım, güzel kızım benim. Korkma hadi.
Hadi git orada mutlu ol.
Hadi korkma, korkma.
Kendine güven tamam mı? Başarırsın.
Ceylin!
Parla. Bir şey yap. Parla. Bir şey yap.
Kızım yürü.
Git.
Kızım yürü, devam et.
Bekleme git.
Kızım devam et, dön önüne.
Git. Hadi Parla.
Hadi.
Geç.
Kızım devam et.
Parla git sen git.
Devam et. Yürü. Önüne bak hadi.
Bekleme git.
Kızım git.
Parla. Parla öne geç dedim sana. Hadi Parla öne geç ve git.
Hadi.
Git Parla git. Eren yalvarırım, kurban olayım git.
Parla dur.
Abi, abi bak gözünü seveyim, sen de babasın. Kızım var, yapma.
O daha çok küçük, bırak da gitsin ne olur.
Abi, abi ne olur yapma.
Yalvarırım lütfen.
Bırak gitsin ne olur.
Hayır hayır.
Senin de kızın var.
Ilgaz lütfen lütfen.
Abi ne olur yapma.
O daha çok küçük ya.
Parla git.
Allah
Yapma.
Ceylin bir şey yap lütfen.
aşkına bırakın da gitsin çocuk.
Savcım.
Bırak şunu gitsin. O daha çok küçük.
Abi ne olur.
Bırak bırak çocuğu.
Yalvarırım Eren lütfen.
Abi ne olur.
Parla.
Abla yalvarmanın bir manası yok.
Parla. Gel abiciğim. Hadi güzel. Hadi gel. Hadi Parla. Ceylin. Hepinizi emniyete almam lazım.
Ceylin. Hadi yürüyün. Yürüyün.
Kerem, Parla ve Aylin senin araca, diğerlerini de diğer araçlara bindirsinler.
Anlaşıldı savcım. Umut. Diğerlerini al araca. Buyurun. Aracı. Buyurun Gül Hanım.
Sen ne yaptın zannediyorsun Ceylin? Ne yapıyorsun sen? Benden süre isteyip gözümün içine baka baka kaçırma planı mı yaptın?
Evet yaptım. Çünkü beni mecbur bıraktın. Anlamıyor musun beni? Bir gün ya da bir sene Parla'nın içeriye girmesini istemiyorum. Çünkü hepsi aynı bana göre. Ama varsa yoksa senin doğruların, senin adaletin. Çünkü gidilmesi gereken tek yön senin işaret ettiğin yön değil mi?
Dürüstlük yapmak mı hata? İlkeli olmak mı suç? Delirtme insanı ya. Şu an bundan utanç duymanı beklerken bir de savunma yapıyorsun, üste çıkmaya çabalıyorsun.
Savunma falan yapmıyorum. Ayrıca üste falan da çıkmıyorum. Benim tek derdim kendimi anlatmak. Yemişim ya altın üstünü.
Beni kullandın Ceylin. Şahsımı, mevkimi, sana olan sevgimi, inancımı gözümün içine baka baka resmen kullandın. O yüzden bence daha fazla konuşmasak iyi olur.
Hatasız kul, doğru insan. Neden kocam olarak gelmedin oraya? Kocam olarak da durdurabilirdin beni. Ama sen suçlu gibi polisle yakalamak yerine oraya kendin olarak gelebilirdin. Neden? Neden savcı Ilgaz olarak geldin?
Denemedim mi zannediyorsun? Kaç defa aradım seni biliyor musun? Evinize bile geldim.
Kocam olarak gelebilirdin oraya.
Hiç fark etmez Ceylin. Sen ikisine de ihanet ettin.
Durdur arabayı, ineceğim. Durdur diyorum arabayı, durdur. Sana diyorum durdur.
Tamam dur.
Ne oldu Ceylin? Ah Ceylin ah. Bana niye demedin? Bana niye demedin ya?
Nasıl söyleyeyim hemen? Ha? Ben bile arada kalmaktan öldüm bak. Sonucuna. Gördüğün gibi siyah beyazı yutuyormuş demek ki. Gri de yutuyor, bütün renkleri de yutuyor.